Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan, bu yüzden Minecraft <clears throat> Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda hiç kimse yok. Şöyle iki, şöyle bir, iki de ne vardı la? İki de bu vardı. Şunu şöyle giy. Böyle bazen bunlarda Diamond çıkmıştı bana bir keresinde, çok iyi hatırlıyorum, unutmam onu. Her neyse, çıkalım bir yukarı. Bakın buradaki taktik bu. Ana koyamadım. Hızlı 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 hızlı. Konudan bahsedeceğim birazdan. Ve iyi ki birazdan demişim. Her neyse, konudan bahsetmeye başlayayım ben. <clears throat> Konum geçici skin. Aha da bu. Aha da bu. Aha, bunlar da yöntem şeyleri. Aha da bu. Skinim bu. Yani eski skin, yani yeni diyemem. Geçici skin diyeyim ben buna. Skinle uğraşıp duruyordum. Ve bunu buldum. Skin Search'ten buldum. Sakın ha Pire'ye girip çaldım demeyin. Skin Search'ten buldum. Kendim arayarak buldum. Ben de işte denedim. Yani biraz araştırma yapmadım. Hiç yapmadım aslında. Birazcık bekledim bekledim. Böyle değişik değişik videolara baktım. Baktım bu Alex diye bir YouTuber'cu veya böyle bir skin'i kullanan yok. Ben de kullanayım dedim yani. Madem skinsiz çekmekten iyidir diye. Pardon. Skinsiz çekmekten daha iyidir diye düşündüm. Ve böyle bir şey yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer bir konum da, iki tane konum var. Diğer bir konum ise arkadaşlar, okullar açıldı, ara verecek misin? Nasıl diyeyim? Şey olur. Büyük bir ihtimal haftada bir video zar zor gelir. O da zar zor zaten. O da gelemezse yani, o da gelemezse sıkıntı yani. Yani elimden geldiği kadar atmaya çalışırım. Atamazsam yani kusura bakmayın. Çünkü okul yani sonuçta yani okul. Okul her şeyden önemlidir şimdi. Falan yok, bir şey yok. Hop, adam keşke kapattı. Abi işte. Yalnız. Ok yapıl.
Ya. Ah ya abi, kendime koruma yapayım derken düştüm ya. Her neyse, tamam. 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 Kendime kızmama gerek yok. <clears throat> Tamam, sakin sakin sakin. Tamam, relax relax. İşte öyle beyler. Bu arada hangi serverdasın derseniz şeydeyiz. Game Türk serverındayım. Büyük bir ihtimal aşağı linkini veririm, belki vermem, belli olmaz bana. Hop hop. Hop. Şurada dök. Hiç uğraşamayacağım taşla kapatmaya orayı. Allah. Lan ne okluyorsun Şero? Ananın ama. Ay ebeni sikeyim. La bu chest'i boşaltamadık Şero. Amına koyayım. Şöyle, şöyle yap. Şöyle yap. Heh. Heh. Gelsin oklar. Sikivereyim seni. Tövbe tövbe. Hadi be. Hadi oklasana Şero, okum bitti değil mi? Ezik. Potop. Aa, teke tek kalmışık. Hadi lan oradan. Yemin et. Teke tek mi kaldık la Şero? Oğlum ben bunu alamam ya. Hay evet. Tövbe ya. Hah, ok ananı. Senin ebenin. Amına. Oyun. Ya abi. Heh be. Allah. Nereye kaçtı la bu Şero? Şimdi bu beni oklarsa amına koyayım senin.
Çok küfür ettim arkadaşlar. Adam sinirim bozdu ya. Tövbe. Okla öldürecek resmen. Katniss RG gibi bir şey oldu bu. Ananın a. Has. Yemin ediyorum Katniss RG gibi oldu ha burası şu anda. Ne okluyor Şero? Ya tövbe tövbe Allah'ım yarabbim. Korumalı geliyor ha, bok yedik. Hay amına koyayım senin gibi okun. Nereye gitti okun? Noob. Ezik. Oklayamıyorum değil mi? Ya anasını ya. Video. Ha bu arada beyler. Kanal ismimi değiştirdim. Orhan Oyunda yaptım. İnşallah başka bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü ilk Cyberbeast'te kanalımın ismini söyledim, bulamıyorlardı. <clears throat> Öyle. Bu arada bu arkadaş Türkmüş. O yüzden yani bileyim. Videoyu görürsün. Görürsün. Görür. İnanmazsan inanma. Videoyu atacağım. Ölsem de ölmesem de. Yani bu arada küfür ettim sana. Ama çok gıcık yaptın. Çok gıcıklık yaptın ha. Sen öyle san. Sen öyle san. Diyelim de. Hay okunun. Oha artı 805 tabi çıkmaz lan noob. Ben kendime dedim şu anda noob. Çaktırmayın. Oğlum biz yakarız adamı, yakarız. Dünyayı da yakarız. What the fuck? Adam. Ha, gel gel gel. Ananı. Hadi la. Hadi gel gel. Ne? Abi kartopum da bitiyor. Hı, tim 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 tim. Hı, tim.
Adamı hasta etme bak. Hoppala. Böyle yaparlar işte. Böyle yaparlar. Nah kazanırsın. Nah, nah, ha, ha, ye, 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 GG. Heh böyle. Al sana. Ne oldu lan? He? Bir havalanıyordun. Oo. Al sana. He, ne oldu noob? Bir de pro diyor kendine. Yaktım tabi. Ah. Her neyse bir el daha oynayalım, sonra videoyu bitireceğim. Aha ben bu map'i istiyordum işte ya. Ha. Potop var mı burada? Potop, potop, potop. Aa geldi şera işte potopu. Potop. Anladın mı? Yalnız müthiş oynadım daha demin kere. Uy, I'm pro. I'm pro. Ya abi tek kişi nasıl olur? Abi neden hep tek kişiyiz? Ya iki kişiyiz. Çok az kişi var diye mi böyle? Hop bu şimdi bana şeyler yapar. Blue Girl. Aa, bu adam AFK'ysa benim işime gelir ha. Oha değil. Hop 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 hop. Ah be, kestim mi? Aa aynen sen. Adam hack gibi baksana. Aynen hack. Her neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz videoyu like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.